Turgay Güler Akşam Gazetesi. Kim bu Foggo? Hacer Foggo. iki G ile. Kendisi C H P Yoksulluk Danışma Ofisi kurucusuymuş. Kemal Bey'in gözdesi. Amerika gezisine onunla gitti. Sanırım Foggo Hanım'ın A B D'de iyi bağlantıları var. Hatta sanmam var. Açık Alan adında bir derneğe sahip. Açık Alan Derneği. A B D'den fonlanıyor. İlginç değil mi? C H P içinde Hacer Foggo ismi zikredildiğinde A B D kontenjanlarından şeklinde bir espri de beraberinde geliyor. Hakkında pek fazla bilgi sahibi değiliz. Şöyle açık kaynaklardan bir araştırma yaptığımızda ne çıktıysa o. Geçmişte C H P'den milletvekili adayı yapılmış. Evli. Kocasının İngiliz vatandaşı olduğu söyleniyor. Herkes Google'a Foggo ne demek diye sormuş. Google şaşkın. Cevabı yok. Tokat'ın Zile ilçesinde doğmuş. Kemal Bey'in baştan ışmanlarından. Neyse, önümüzdeki süreçte Foggo ismini daha sıkça duyacağız. Biz dönelim asıl meselemize. Kemal Bey önceki gece yine bir YouTuber edasıyla kamera karşısına geçti. Yanına da Hacer Foggo'yu oturttu. Ben şaşkın, izleyenler şaşkın, C H P'liler hepten şaşkın. Hayırdır inşallah deyip izledik. Bayram değil, seyran değil. Kemal Bey Foggo'yla niçin görüntü vermişti acaba? En baba espri YouTube kanalında Hadi Bakalım'a konuk olan Savcı Sayan'dan geldi. Erdoğan Togg'la görüntü verince Kemal Bey de Fogg'la karşılık verme ihtiyacı duydu. Vizyon farkı işte dedi. Olayın özüne gelince Kemal Bey bu Foggo hanıma demiş ki git bak bakalım şehirlerin çeperlerinde gençler uyuşturucu kullanıyor mu? Foggo da gidip bakmış. Ne mi görmüş? Gençler Metin amca denilen metamfetaminin kullanıyormuş. Bu zehri Türkiye'ye jandarmanın, polisin yol verdiği uyuşturucu baronları getiriyormuş. Devlet de buna göz yumuyormuş. Hatta Türkiye cari açığını bu zehir tacircilerinin sattığı metamfetaminden elde ettiği gelirle kapatıyormuş.
Yuh ki yuh! Aynı C H P bundan on gün kadar önce de T S K'nın P K K ile mücadelede kimyasal silah kullandığını iddia etmişti. Kimyasalla kafayı bozmuşlar. Açın bakın, P K K ve FETÖ hesaplarına aylardır benzer suçlamaları yapıyorlar. Hadi onlar terör örgütü, anlarım. Peki ya C H P? Kemal Bey bu ucube iddialarıyla uluslararası arenada Erdoğan'ı zora sokmak istiyor. İstiyorsa da yanılıyor. Çünkü bu iddia Erdoğan'ı değil Türkiye'yi zora sokar. Türkiye'ye uyuşturucu baronlarının cirit attığı, devletle iş tuttuğu bir ülke imajı oluşturma gayreti Miçotakis'in bile aklına gelmemiştir. Kemal Bey Türkiye'yi bir yalan üzerinden ateşe atmaya kalkışıyor. Düşünsenize, C H P'li bir vekil Tabipler Odası Başkanı'nı çıkarıyor. T S K, P K K ile mücadelesinde kimyasal silah kullanıyor diyor. Sonra Türkiye'nin ana muhalefet partisinin genel başkanı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti uyuşturucu işi yapıyor diyor. Bir Alman, İngiliz, Fransız vatandaşı olsanız ne düşünürsünüz? Kemal Bey, iyi misiniz? Kemal Bey, iktidarın icraatlarını her zaman olduğu gibi yalan, dolan, iftira üzerinden gölgelemeye çalışıyor. Şok edici iddialarla gündemi değiştirmek istiyor. Ama bu son iki olay Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit eder boyutta. Tıpkı MİT tırları kumpasında olduğu gibi. Ne tesadüf. O günde başı Kemal Bey çekiyordu. Uzun lafın kısası, Kemal Bey'e Fokko üzerinden operasyon çektiriliyor. O halde sormak gerek. Fokko Kemal Bey'e servis ettiği bu iftiraları kimden alıyor? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.